Herkese selamlar arkadaşlar. Bir sembol su bagaj su alma problemimiz daha geldi. Aracımızın kaçaklarına bakıyoruz. Suyun geldiği yerler. Videoda anlaşılıyor mu bilmiyorum ama suyun panelle stop panelinin arkasından çıktığı anlaşılıyor. Burada. Bakın arkadaşlar, su nereden çıkıyor? Bak abi. Her videomu özellikle çekip paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar. Araç bagaj su alma sorunu olduğu zaman hemen diyoruz ya peteklerden geliyor. Benimki petekten, ben onardım oldu. Arkadaşım, petekle alakası yok. Bu sorunlar her arabanınki farklı. Biri başka bir yerden alır, biri başka bir yerden alır. Bak abi, su nereden alıyor? Şu an 3 tane su kaçağımız, biri fitil değişecek. Birisi burayı delmişler. Ne diye delmişler bilmiyorum. Üçüncüsü buradan su aktı. Buradan aşağı. Buradan da kanaldan yürüyor. Halının altından arka koltuğa. Bu arkadaşımızın arka koltuğu komple ıslak. Peteklerden su almıyor bakın. Onarım bittikten sonra tekrar paylaşım açarım arkadaşlar.